Evet, Tokyay Kereste'nin OSB'de kurmuş olduğu yeni atölyedeyiz. Burası özellikle ahşap evler için şu anda kullanılan bölümü. 8.20'ye 5.20 gibi bir şey yapılıyor şu anda. İşte şurada görmüş olduğunuz ağaçlar orada kullanılacak. Bunlar her birisi ayrılmış. Önü, arkası, yanı, sağı, solu şeklinde ayrılmış. Şu cihaz, bu kurt boğazı kesimleri yapan cihazda şu cihaz, yani burada şu anda çalışmıyor ama çalışır vaziyette de görüntülerini bulabilirsek paylaşacağız. Yani buradan ahşap giriyor ve burada şöyle yakından tutarsak içerisi görülüyor. Evet, kurt boğazı kesimini şuradaki şeylerle yapıyor. Tamamen elektronik bir cihaz. Yani şöyle baktığımız zaman panoya bilgisayarla çalışan elektronik bir cihaz. Şimdi şöyle genel olarak bahsedecek olursak evin çatısı muska biçiminde oluyor. Bir tarafı ortası yüksek. Ön taraf bu evin normalde şu tarafı ön olacak. Arkada boş olan tarafı da arkası diyelim. Muska olan taraflar, yani yükselen taraflar, çatının yüksek olan yeri şurası. Çatının yüksek olan tarafında şu gördüğünüz gibi burada ahşap değişiyor. En alttaki yarım ahşap diyorlar. Yarım bir parça konuluyor. Zemine dümdüz geliyor. Bunların üzerinde gördüğünüz gibi şöyle delikler var. Burada yok ama bunun altında bir zemine çakılmış bir tane ağaç oluyor ve bu ağaçtan 1 metrelik 8 milimlik vidalar var. Bu vidalar sabitleniyor buraya ve bu vidalar sayesinde yukarıya kadar çıkıyor. Bu vidaların etrafına da dışarıdan herhangi bir ışık, güneş girmemesi açısından şu bölümlerine vida geçtikten sonra, konulduktan sonra bir yani o ışığı engelleyici bir malzeme de kullanıldığından bahsettiler. Onun ismi şu anda hatırımda değil. Onu da yine öğrenince paylaşacağız. Buraları kurt boğazı dediğimiz kesim işte bu şekilde kesimle birbirine geçiyor. Kenetleniyor ağaçlar. Buradaki şeylerden bir tanesi, bu ağaçlar Kesilirken şurası yüksek, alttaki yüksek, üstteki ise tabii buna geçeceğinden dolayı altı boş, ortası çukur. Yani tam manasıyla oturduğunda şurasını düşünürsek mesela bunun arasından su girme olasılığını ortadan kaldırıyor. Her ne kadar bunlara şey yapılmış olsa da, dıştan vernik yapılmış olsa da tabii ki vernik de şey olarak içerisine girmeyeceğinden dolayı, şu araya giremeyeceğinden dolayı buraları sudan korumuş oluyoruz. Bu vidaların amacı da yukarıdan bu tahta sonuçta kuruyacaktır zamanla. Bu vidalarda yukarıdan en tepeye kadar çıkıyor zaten. Orada bir somunla sabitlenecek. Somun 2-3 ayda bir en azından bir 6 ay kadar sıkılarak bu ağaçların birbirine tam manasıyla geçmesi, aralarda boşluk bırakmamasını sağlıyor. Şu kurt boğazı kesim noktalarında bazen biraz preslemeye ihtiyaç olabiliyor. Şöyle bir tokmağa ihtiyaç var. Tabii şunun gibi bir takozla, yani burada mesela şu takozda da gördüğünüz gibi bir tarafı çukur. Çukur olan taraf az önce bahsettiğimiz gibi böyle geçtiği zaman şurada herhangi bir boşluk kalmıyor. İşte böyle bir şu şeyi, zemini bozmaması açısından böyle bir takoza ihtiyaç var. Bu takozun üzerinden vurularak bunlar yerlerine oturtulmuş oluyor. Bakın burada da görülüyor. Sıfıra sıfır geçmiş oluyor ve içerisine su girme olasılığını ortadan kaldırıyor. Bizde de şu şekilde bir bölme var. Bu bölmeyi şimdi bir takozu aslında buraya taktılar nasıl olduğunu. Bizde yaklaşık 4 metrekareye yakın, şurada da mesela yer var. 4 metrekareye yakın bir banyo. Banyonun devamında da bir oda olacak. Odalar da tabii buradaki 8 metre olduğu için ağaçlar standart 6 metre olduğundan dolayı buradaki birbirine kopuk vaziyette. Hani ekli değil. Ama bizimkiler bu şekilde ekli gelecek. 6 metreyi geçmediği için bizim 6 çarpı 6 şeklinde olacak. Ekli gelecek. Bu şekilde buradan aradan da yine odanın duvarını işleyeceğiz. Bunda şey olan, ilk önce şu yarımlardan başlıyoruz. Yarımı bir tanesini koyduğumuz zaman buraya geçiyoruz. Bir tane bütün olan şu ağacı koymuş oluyoruz. Ondan sonra tekrar yarım, tekrar arka tarafa bütün, tekrar ikinci sıra için buraya gelmiş oluyoruz. Yine buradan başlıyoruz. Yani döne döne evi çıkmış oluyoruz. Tabii aralara geldiğimiz zaman araları da aynı şekilde bölmelerini sırası geldiğinde atlamadan onu da koymamız gerekiyor ki kenetlemede herhangi bir sorun olmasın.
Yani şimdilik anlatacaklarımız bu kadar. Daha sonra yine bir farklı uygulamamız olursa yine onu da sizlerle paylaşırız. Biz de benzer şekilde kendi yerimizde bunu yaptığımız zaman yaparken orada karşılaştığımız durumları sizlerle paylaşacağız. Şimdilik görüşmek üzere diyelim.